Borsa kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Geçen haftadan itibaren biliyorsunuz aşağı yönlü baskılar devam ediyordu. Satışlar hatta sertleşmişti. O mum boylarını görmüşsünüzdür. Mum boyları uzamaya başlamıştı. Öncesinde ise geçen hafta biliyorsunuz <clears throat> bir direniş vardı. Hakikaten direniyorduk. Dedik ki hani seçime güçlü gireceğiz ve bu seçimden sonra da yukarı yönlü hareketimizi devam ed- devam ettireceğiz dedik. Öyle bir psikolojiye soktular bizi ilk etapta tabii. Ondan sonra da ne olduysa birden aşağı aşağı işte Amerika'daki banka krizleridir, F E D'dir, bilmem ne bahane edildi. Bizi aşağı doğru çektiler sevgili dostlar. Ben şimdi grafikte size göstereceğim, daha iyi anlayacaksınız. Ve şu anda neredeyiz, nereye gidebiliriz, ee, ona bir bakalım. Ben şimdi grafiğimi açıyorum. Evet dostlar, bizim için önemli olan bakın şu mavi bölge önemliydi hatırlarsanız. Şöyle bir üçgen çizdik hatta. Ve bu üçgenin içerisinde biz sıkışmamızı sürdürürsek seçimden sonra artık asıl kararın verileceği yere geliriz dedik. Ama ne oldu? İki gündür, hatta üç gündür bakın bir, iki ve üç. Üç gün bizi aşağıda tuttular. Bugünse bugün şöyle bir kanguru kuyruğu yaparak bizi burada bir e, tehlikeli bölgeye attılar. Yani tehlikeli sular diyelim buna. Okyanusu düşünün. Okyanusun ortasına sizi atmışlar sevgili dostlar. Şurası da güvenli bölgemiz diyelim. Bu güvenli bölgenin dışına attılar bizi. Şimdi buradan tepki verdiler. Evet. Şu an itibariyle saat on dört kırk sevgili dostlar ve biz e, baktığımda on beş dakika, dakikalık gecikmeli e, grafiğimde dört bin beş yüz yirmi seviyesine geldik. Biz demiştik ki daha önce, demiştik ki arkadaşlar dedik bu dört bin yedi yüz altına inerse tehlikeli bölgeye girmiş oluruz dedik ve ben burada dedim, burada artık bunun daha da aşağı doğru baskılanmasını düşünürüm dedim. Ama dedim şu dedim mavi üçgenin içerisinde kalırsak dedim en azından seçime, seçime bir umutla gireriz dedim. Ve hani seçimden sonra e, açıklanacak politikalar, vaatler sonucunda da bunu dedim ya yukarıya doğru kırarız dedim gideriz. Ya da hani olmadı, aksilik oldu, e, beklentiler karşılanmadı, o zaman aşağı doğru sert kırılım olur dedik. Ancak görüyoruz ki biz şimdi bu e, umutlu bölgeden uzaklaştık. Yani karamsar bölgeye doğru bizi attılar. Yani psikolojik seviye zaten şuralarıydı. Şu siyah çizgiyle görmüş olduğunuz bölgede zaten en karamsar, en kötü havaların oluşacağı bölgedir sevgili dostlar.
Ve tepki de görüyorsunuz. Tepki de pek böyle güçlü bir tepki değil. Şimdi pek önümüzde nasıl bir senaryo var? Önümüzde iki tane senaryo var. Zor değil. Zor değil. Birincisi şuraya kademeli olarak tekrar iniş yaparız. Yani şu kanal çerçevesinde tekrar aşağı doğru iniş yaparız. İkincisi ise burası tepkisi güçlenir. Birkaç gün daha tekrar biz buraya geliriz. Eğer buraya gelirsek ne olur? Buraya gelirsek çok şey olur. Umutlarımız artar. yüzde seksen beklentimiz yukarı yönlü olacak şekilde artar. Çünkü burası da ne olmuş oluyor? Önemli, bakın destek bölgesi burası. Önemli destek bölgesine geri dönmüş oluyoruz. Ve dolayısıyla biz seçim belirsizliğini ortadan attığımızda bu önemli destek çalışırsa ve seçimden sonraki mevcut hükümet netleşirse, yani kimin koltuğa oturacağı veya devam edeceği netleşirse sevgili dostlar, onların politikalarına göre uygulayacakları politikalara doğru biz burada yönümüzü tekrar belirleyeceğiz. Ya yukarı gideceğiz ya aşağı gideceğiz. Çünkü bu piyasa güven piyasasıdır. Evet, ekonomik e, işler dediğinizde aklınıza arkadaşlar iki tane kelime gelsin. Birisi belirsizlik olsun, birisi güven olsun. Eğer güven ortamı varsa ekonomi iyi yönde hareket eder. Ama güven ortamı yoksa ekonomi daha karamsar bir psikolojiyle hareket eder ve bu karamsar psikolojiyi de işte bu hisse senetlerinin veya e, endeksin oluşan mumlarında görebilirsiniz dostlar. Ve biz bunu gördük. Bakın şurada sert sert hareketler yapıldı. Grafiğimde az önce gösterdim size. Şimdi biz senaryomuza bakalım. Bizim için senaryo önemli. Ne dedik? Biz geleceği bilemiyoruz. Gelecek belirsizliklerle dolu. Ne olacağını bilemeyiz. Şimdi seçimin kimi kazanacağını garanti edebilir miyiz? Yani işte şu parti kazanacak veya mevcut parti devam edecek diyebilir miyiz? Merkez Bankası'nın seçimden sonra faizi arttırmayacağını bilebilir miyiz? Bilemeyiz. Ee, tekrar genişlemeci bir para politikası yapılacağını bilebilir miyiz? Bilemeyiz. Yurt dışından e, içeriye döviz girişi olabileceğinin garantisini verebilir miyiz? Veremeyiz tabii ki sevgili dostlar. O yüzden de ne yapacağız? İhtimaller ve senaryolar üzerine hareket edeceğiz. Şu olursa ne olur, bu olursa ne olur diye e, beyin fırtınası yapmamız gerekiyor. Analitik düşünmemiz gerekiyor. Dolayısıyla şimdi biz ne demiştik? Bu bölgeler dedik e, İki tane senaryomuz var dedik. İşte o e, alttaki siyah çizginin geçtiği dört bin seviyeleri sevgili dostlar, dört bin seviyelerine doğru bir senaryo olursa buraları fırsat olur dedik. Evet, fırsat, yani fırsat seviyeleri olur. Daha da aşağısı daha da fırsat olur. Daha da aşağısı daha fazla fırsat olmuş olur. Yani burada ne anlama geliyor? Kademe anlamına geliyor. Yani kademeli bakacaksınız olaya. Yani kimse hani derler ya, dibi bulamaz derler ya. Hakikaten de öyledir. Yani dibi bulamayız. Yani bunun nereden döneceğini veya nerelere kadar e, ineceğini kimse kestiremez sevgili dostlar. Dolayısıyla burada da e, kademe anlayışı yine devreye giriyor. Peki ikinci senaryomuza geçelim. İkinci senaryomuzda ne dedik? Mavi çizgi dedik. O mavi çizginin içerisine biz tekrar yerleşirsek ne olacak? Sıkışma tekrar başlamış olacak. Önemli direnç bölgemiz var. Önemli direnç bölgemizde artık ne oldu? Baktığımız zaman aslında önemli de değil bu. Kısa vadeli diyelim ilk etapta. dört bin sekiz yüz kısa vadeli direncimiz arkadaşlar. Yani eğer biz güçleneceksek, biz bu karamsar psikolojiyi e, atacaksak üzerimizden bu dört bin sekiz yüze yeniden hareketlenmemiz lazım ve orada kalmamız lazım. İşte film orada kopuyor. dört bin sekiz yüz içerisinde bizim e, çizdiğimiz üçgen, mavi üçgen içerisi olduğundan dolayı o olası seçimden sonraki bir e, pozitif yansımayla birlikte bizim bunu yukarı doğru kırmamız, yani beş bin dört yüz beş bin iki yüz lira tekrar hareketlenmemiz o zaman daha olası oluyor arkadaşlar bu senaryoya göre. Şimdi altın tarafını söyledik. Ne dedik? Altın dedik, önemli direncin üzerinde kalıyor dedik. Bakın teknik yalan söyledim bize. Söylemedi. Yani dedi ki teknik bize altın dedi bin iki yüz otuzun üzeri direncinde dedi tutunuyor dedi. E bugün baktığımızda hatta altına da şöyle bir bakalım hemen. Hemen bir açalım. Evet arkadaşlar bakın burada çizgimiz vardı. Şuradan bir minör trend çizdik. Bu minör trendin bile, trendin bile üzerine attı, gördünüz değil mi? Bakın önceki direnci de geçti. bin iki yüz yetmiş direnci vardı burada. yetmiş bir, yetmiş iki. Onu da geçmiş. Yukarı gitmiş. Şimdi yukarıdan böyle bir düzeltme yapmış sevgili dostlar. İşte altın güçlü duruyor demiştik biz. Yanıldık mı? Teknik bizi yanıltmadı sevgili dostlar. Teknik e, bunu göstere göstere bize yaptı. Ben dedi bin iki yüz otuz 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 bir üzerlerinde tutunuyorum dedi. Ha bakın şu detay da var. Ben ne demiştim? Şuradan dedim olur da dedim bu dedim. Ee, o zaman bin iki yüz elli dörtlerde falan da herhalde. Dedim geriye çekilme olursa dedim bunu dedim alım fırsatı görürler dedim muhtemelen dedim. Ve dedim daha da altına inerse dedim yine e, alım fırsatı olmuş olacak dedim. Evet, altın güçlü durmaya devam ediyor ve yukarı yönlü de e, uzun vadede yukarı yönlü hareketini sürdüreceğe benziyor. Çünkü ons altından da şimdi destek gelecek haliyle ve böylelikle tabii ki güçlü güçlenmeye devam edecek. Bitcoin'e bakalım. Evet, Bitcoin'de de durum neredeyse aynı sevgili dostlar. Altın güçlendikçe coin'ler de güçleniyor. Ama şimdi Bitcoin'in burada değişik bir e, senaryosu oldu. Nasıl oldu? Bakın. Şuradan şöyle bir aşağı yönlü bir trend oluştu. Yani küçük bir trend ama sonuçta fark etmiyor. Bir baskı var. Bir de şöyle bakın. Onu da çizelim hemen. İşte bakın. Ama bugün ne olmuş? Bunun dışına çıkmış. Şimdi buradan güçlenmeye devam ederse bu ne yapacak? otuz bin direncini tekrar denemek isteyecektir. Olası senaryo bu şu anda. Diğer bir senaryoda ise olur da bu geriye doğru çekilirse sevgili dostlar, burada önemli iki tane destek var. Bakın yirmi sekiz desteği var. yirmi yedi üç yüz destekleri var sevgili dostlar. Genel desteğe baktığımızda da genel destek de güç bölgesi, hatta güç bölgesi diyelim, destek değil de güç bölgesi de baktığınız zaman yirmi dört yirmi beş seviyelerde güç bölgesi oluyor. Biraz hisselere bakmak istiyorum ben. İşte durum bu arkadaşlar. Piyasalarda şimdi bir de e, Fed'in e, toplantısı olmuştu. Fed e, beklenti dahilinde yirmi beş baz puan artışını yaptı. Ama Powell yine e, ilk başta yumuşak başladı. Sonra sert bitirdi. Yani verileri görmemiz lazım dedi. Bu veri görme olayı bir türlü bitmedi. Bu da ne anlama geliyor? Hala güven ortamının tam anlamıyla tesis edilmediği anlamına geliyor. Tabii ki bu da ne oldu? Güven, yatırımcılarda güvensizlik oluşturdu. Yatırımcılar da dikkat ederseniz Amerikan borsasında hemen aşağı yönlü pozisyon açmaya başladılar.
Ee, Yellen'ın bir açıklaması oldu. Bu Yellen'ın açıklamalarını ben çok dikkate alıyorum sevgili dostlar. Çünkü gerçekten tahminleri tutuyor. Şimdi ise geçenlerde bir tahmin yaptı ve dedi ki borç tavanı dedi, ee, bir tedbir alınmazsa, acil bir tedbir alınmazsa dedi, Amerika dedi toparlanmayabilir dedi. Daha da kötüye gidebilir dedi arkadaşlar. Ben onun açıklamalarını ciddiye alacağını bili- düşünüyorum Amerika'nın. Çünkü Biden e, Yellen'ın e, açıklamalarına çok önem veriyor ve ona göre de hareketler e, yapabiliyor, yani tedbirler alabiliyor. Şimdi önümüzde ne vardır? Ne vardır? Amerika'nın verilerinin ne geleceği önemli. Yani enflasyona çok önem veriyor bu adamlar. Enflasyonu tekrar eski seviyelere çekmeye çalışıyorlar. yüzde iki seviyelerine çekmeye çalışıyorlar. Tabii biz ülke olarak belki enflasyonist ortamlara alışığız, krizlere alışığız ama işte Amerikalılar pek alışık değiller böyle şeye. Çünkü yıllarca bu adamlar yüzde iki oranlarında enflasyonla yaşamış sevgili dostlar. Ve onlara birden yüzde yediye yükselmesi enflasyonun çok anormal geldi, çok yıkıcı geldi. İşte görüyorsunuz iflas eden bankalar var. Eğer böyle giderse ne olacak? Tabii ki bu diğer şirketlere de sıçrayacaktır. Yani banka dışı şirketlere de sıçrayacaktır. F E D bunun riskini iyi biliyor tahminim. Ve buna göre de bir politika izleyecektir ama şunu söyleyelim. Amerika güçlü bir ekonomi. En güçlü ekonomilerden bir tanesi, bir yolunu bulacaklardır diye düşünüyorum. Bu da tabii ki tüm piyasalara, tüm global piyasalara olumlu yönde etki edecektir bu süreç sonunda. Ben hisselere de biraz bakmak istiyorum sevgili dostlar. Çünkü hisselerde de geçen de çok ciddi düşüşler gördüm ben. İşte bakıyorsunuz bazı hisse yüzde dokuz tabana düşüyor, yüzde ona tabana düşüyor. Bugün baktım o yüzde dokuz on tavan yapanlar tekrar yukarıya doğru fırlamışlar. Yani yüzde dokuz, yüzde on tekrar artıya geçmişler. Ben bunlara şöyle bir hızlıca bakmak istiyorum hemen listemde sevgili dostlar. Hatta önce bir Investing'in ana sayfasından bakalım biz bunlara. Ondan sonra da hatta şöyle bileşenler hisse e, senedi bileşenlerine girdiğiniz zaman Buradan görüyorsunuz belli başlı hisseleri. Bakın buradan dizildi hemen. Evet, tepkilere bakıyoruz. Anadolu Grup var, Akbank var, bankacılık, Akbank on yedi on sekizlerdeydi geçen hafta tahminim. Şimdi on beş lira düşmüş. Yani ne anlama geliyor? Hala aşağı yönlü hareketler devam ediyor. Anadolu Grup var. Anadolu Grubu da ben doksan yedi seviyelerinde görmüştüm. O da aşağı doğru hareketini sürdürüyor. Aksa var. Aksa uzun zamandır bir düzeltme sürecinin içerisinde. Anadolu Efes var. Güçlü duran hisselerden bir tanesi Anadolu Efes arkadaşlar. Geçen de altmış iki idi. altmış dört, altmış iki, altmış üç bandında öyle gidip geliyor. Ee, Arçelik var. Arçelik düzeltmesine devam ediyor. Arçelik'te iyi bir yükseliş kaydetmişti zaten. Ee, hatta ben bir saniye şurada ekranı da açayım da siz de görün buradan. Bu şekilde olmasın. Evet arkadaşlar, bakın hisselere de baktığımız zaman bunlar BIST yüz bileşen hisseleri sevgili dostlar. BIST yüz önemli çünkü BIST yüzde gerçekten borsada artık iyice yer edinmiş hisselere yer veriliyor arkadaşlar. Yani daha böyle güvenli, sağlam hisseler diyebiliriz ama tabii ki bunlar uygun zamanlarda, doğru zamanlarda alındığı zaman daha güvenli oluyorlar. Bunlar hisse önerisi değildir bu arada, bunu da söyleyelim. Yani böyle hisse öneriyormuş gibi olmasın. Benim hisse önerim yoktur sevgili dostlar ama piyasaları takip ederim. Hangi sektör öne çıkacak takip ederim sevgili dostlar. Zaten biz yatırımcılar da bunu alışkanlık haline getirmeliyiz. Piyasaları dikkatli şekilde takip etmeliyiz eğer iyi bir yatırımcı olmak istiyorsanız. Anadolu grubu var arkadaşlar. Anadolu grubu da şöyle hissesine baktığımda ben bunu yüz yedilerde falan görmüştüm. Öyle hatırlıyorum. Yani yüz yediden aşağıya doğru inmiş. Hemen bir bakalım şöyle. Hatta şöyle bir pratik bir şeyler yapmak lazım bu grafikleri açmak için. Böyle bayağı bir zaman alır. Bakayım tahminim doğru mu? Evet evet dediğim gibi bakın. Hatta doksan, hatta tabii şurada yüzlerdeymiş. Yüzlerden aşağıya gelmiş.
Yani uzun vadeli baktığınız zaman arkadaşlar aşağı yönlü hareketler, baskılar devam ediyor. Ne var? Akbank var. Akbank'ta on yedi on sekiz civarlarındaydı. Şimdi on beş civarlarına doğru gerilemiş durumda. Aksa e, enerjide tabii uzun süredir düzeltmesine devam ediyor. Aselsan var. Aselsan altmış küsürlerden buralara geldi. kırk iki seviyelerine. Yani hemen bir Aselsan'a bakmak istiyorum. Benim da takip ettiğim hisselerden bir tanesi. Evet arkadaşlar bakın Aselsan yetmişleri görmüş ve yetmişlerden şimdi kırk ikilere gelmiş. Görüyorsunuz düzeltme süreci devam etmiş Aselsan'ın. Enerji şirketleri, enerji şirketleri iyi duruyorlar, güçlü duruyorlar. Güneş enerjisi. Zaten biz bunu söylemiştik. Bu e, güneş enerjisi e, büyüyecek şirket, e, büyüyecek sektörlerden bir tanesi demiştik. E, <clears throat> Anadolu Efes var. Bu da güçlü duran hisselerden bir tanesi arkadaşlar. Ve model portföylerde de çok yer edinen bir hisselerden bir tanesi. Bakın, bakın grafikte güçlü bir duruş var. Güçlü bir duruş var. Yoluna devam ediyormuş gibi bir izlenim var şu an için. Bimaş dikkatimi çekmişti. Bimaş da iyi duran hisselerden bir tanesiydi. Ee, Borusan var. Borusan da düzeltme sürecinde gördüm. Çimsa var. Bu çelik çimento şirketleri e, bayağı bir düzeltme yaptılar sevgili dostlar. Yani e, deprem öncesi seviyelerinin de altına geldi. Bu da e, bakalım fırsat olacak mı? Onu önümüzdeki dönemde seçimden sonra, hatta ben ikinci çeyrekten sonra artık onlarda bir iyileşme bekliyorum ben. Coca-Cola içecek var. Coca-Cola güçlenmeye devam ediyor. Ona da bir bakalım. Bu da yine model portföylerde rastlanan, bakın. Bakın güzel yeni bir kırılım yapmış Coca-Cola. Yukarı yönlü. Ve iki bin yirmiden beri, iki bin yirmi bir hatta yirmi birden beri de çok iyi bir e, performans çizmiş sevgili dostlar. Hala hedef fiyatını Coca-Cola'nın iki yetmişlere kadar veren analistler var diye okumuştum geçen de. Erdemir Ereğli var. Ereğli yine stabil bir havada devam ediyor. Doğan Holding grubu var. Doğan Holding de geçenlerde dokuz ellilerdeydi zannedersem. Şimdi sekiz elli civarlarına gelmiş. Eczacıbaşı var. Eczacıbaşı ilaçta iyi bir performans çizenlerden ve düzeltmesine o da devam eden hisselerden bir tanesi. Sabancı var. Sabancı iyi duruyor sevgili dostlar. Bir ona da bakayım. Hatta o da çok iyi bir performans sergilemişti. Evet, Sabancı da düzeltmeye devam ediyor. Zirvesi kırk beş civarıymış. Başka kimler var arkadaşlar? Karsan var. Karsan gerçekten iyi bir performans çizdi. Bu hisseyi ben korona dönemlerinde iki T L, bir T L civarlarında hatırlıyorum. Bir küsürlerde dolaşıyordu. Kardemir var. Geçenlerde on yedi on sekiz civarlarındaydı. Düzeltmesine devam ediyor. İskenderun, Demir Çelik. İskenderun da otuz iki civarlarındaydı. Şimdi yirmi yedi küsürlere geldi. Yani deprem öncesi seviyelerin altına da geldi diyebiliriz. Hektaş var. Hektaş da biliyorsunuz iyi performans çizmişti ve şimdi yarı fiyatına geldi hemen hemen. elli iki T L zirvesi vardı Hektaş'ın. Bakıyoruz. Koç Holding seksen küsürlerde yetmiş. Yani kısacası belli başlı hisselere baktığımızda şu Migros'u merak ettim. Migros'un geçen bilançosu gayet iyiydi. Evet, Migros güçlenmeye devam ediyor. <clears throat> İyi bir bilanço açıklamıştı. Aslında gıdalar iyi gidiyor. Bir de şeye bakalım. Şok Market'e bakalım. Onda durum nedir? Evet, Şok Market'te iyi gidiyor gördüğünüz gibi. Ee, bizim vardı. Ona bakalım. Ha, bizim bizim bayağı bir düzeltme yapmış sevgili dostlar. Şimdi buradan bir tepki vermiş. Evet. Başka neler var? Bankalar zaten biliyorsunuz. Bakın Vakıfbank geçenlerde dokuz küsur üzerlerindeydi. Şimdi sekiz yirmi üç liraya gelmiş. Halk Bankası var. Halk Bankası da on üç civarlarındaydı. Sonra on bir civarlarına indi. Oradan da on T L civarlarına doğru geldi. Evet, on T L civarları, evet, tahmin ettiğim gibi. Tüpraş var. Tüpraş bir bölünme yapmıştı. Bedelsizden sonra Tüpraş'ta e, düzeltmeye giren hisselerden. Koza'yı ben gördüm. Koza da aynı şekilde. Tekfen Holding otuz küsürlerdeydi. Yani kısaca arkadaşlar düzeltme sürecine devam ediliyor gibi görülüyor. Şimdi bu hisselerin artık e, alım Hani fırsat seviyeleri mutlaka var. Tabii o fırsat seviyelerini işte takip etmek lazım. Şu anda baktığımızda önceki haftalara göre aşağı yönlü hareketler devam ediyor. Ne kadar hani hisseleri manipüle etseler de genel hava değişmiyor. Yani hani bir alıyorlar yüzde dokuz yapıyorlar. Bir ertesi gün yüzde eksi dokuz yapıyorlar ya. Ya bunu ne kadar da yapsalar genel hava değişmiyor. Ee, önemli olan ne demiştik biz? Fırsatlar. Fırsatları değerlendirmek önemli dedik sevgili dostlar. Çünkü yatırımcılar sadece borsanın yükselmesini göz önünde değil, düşüp kötü zamanlarda yeni fırsatların oluşacağı ihtimalini de göz önünde bulundurması gerekiyor sevgili dostlar. Durum budur. Şu Sasa var. Bir de Sasa'ya da şey yapmadık, bakmadık. Bu Sasa da uzun zamandır dikkat ederseniz yüz bandında devam ediyor. Ee, kaçı görmüştü hatta o? Bakalım. yüz seksen sekiz civarında sert bir hareket yaptı. Bu arada aşağı doğru hareket yapmıştı. Tabii bu arada da yeni arzlar olmuştu. Ve bunun dahilinde de şimdi yüz seksen sekizden yüz T L civarlarına gelmiş görünüyor arkadaşlar. İşte bunlar nedir? Bunlar nedir? Bunları takip etmemiz gerekiyor bir şekilde. Piyasa e, iyileşince işte böyle uygun gördüğünüz, fırsat olarak gördüğünüz hisseleri takibe almanız gerekiyor birer yatırımcı olarak. Bu değerlendirmemiz de bu kadar. Bayağı bence iyi bir değerlendirme yaptık diye düşünüyorum. Şu anda biz e, konuya hakimiz. Yani teknik olarak hakimiz, temel olarak hakimiz ve hisselerin de neler yaptığını şu anda bu e, videomuzda az çok anlamış olduk. Bundan sonra ne önemli olur? Bundan sonra eğer bu tepkiler yukarı doğru gelecekse o senaryomuz da hazır. Yani önümüzde o senaryo da hazır. O e, endeks, o belirttiğimiz direnç seviyesi, yani e, kaç dedik? dört bin sekiz yüz üzerlerinde tutunursa, tekrar o bizim o mavi e, alanımıza girerse sevgili dostlar, orada işte yeniden bir pozitif hava oluşacağı için oluşacağı için hisselerde de artık e, tepki seviyelerinin kalıcılığına bakmak gerekecek. Bunu da tabii ki ne yapacağız? Önümüzdeki videolarda bakacağız. İzlediğiniz için teşekkürler.